Merhaba sevgili örgü severler. Örgü tasarım videolarımıza hoş geldiniz. Evet. <clears throat> Dün bıraktığımız yerden ben devam ettim ve arka bölümün etek bölümünü elli sıra ördüm ve ilmeklerimi kestim, bitirdim. Bu arada cebin bir tanesini hazırladım. Şimdi ikincisini sizinle birlikte yapacağız. Cep için en baştaki ilmekten şu pens olan bölüme kadar on beş tane ilmek çıkaracağız birlikte. Hemen çıkarıyoruz. İlmekleri zaten şey haroşa dişlerinin arasından çıkaracağız. Fazla belli olmayacak. Şu tepelere giriyoruz. Bakın şu tepeye giriyoruz ve bir tane çıkarıyoruz. Tepeye giriyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Burayı şimdi yaklaşık kesmeden önce beş diş örüyoruz. Normal haroşa örüyoruz. Ben haroşayı yine düzden örüyorum her zamanki gibi. Cebimiz bittikten sonra dikmeden önce yapmak istediğim bir şey var. Eteği biraz ütülemek istiyorum. Kıvrım yerleri düzelecek ama sadece etek bölümünü. Ee, ütüyü birlikte yapacağız. Siz de görün nasıl yaptığımı diye. Şimdi bu yüzde elli yün olduğu için ütüde bir sorun olmuyor. yüzde elli yünlerde normal kıyafet ütüler gibi ütüleyebiliyorsunuz. Ezilme ve incelme kesinlikle olmaz yün olduğu için. Ama akrilik iplerde o kadar tabii rahat ütü olmuyor. Onlarda biraz daha dikkatli davranmak gerekiyor. Cebimizi hızlıca örüyoruz. Ve bugün mümkünse finalimizi yapacağız.
üç diş oldu. iki diş daha yapıyoruz ve biraz yuvarlanması için içlerden kesim yapacağız birlikte. Şimdi son kez son sırayı örüyoruz. Gidip geleceğiz ve yuvarlaması için köşelerin içten kesmeye başlayacağız. Şimdi beş çizgimiz oluştu. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci ilmekte hiçbir işlem yapmıyoruz. Boş alıyoruz. iki ile üçü çaprazlama alıp kesiyoruz. Aynı sıranın sonunda tekrar diğer köşeyi kesiyoruz. üç ilmek kala. Şimdi oraya gelelim. üç ilmek kaldı. Şu iki ilmeği birlikte alıyorum. Kesiyorum ve sonuncuyu örüyorum. Arkada hiçbir işlem yok. Hepsini örüyoruz. Şimdi tekrar <clears throat> birinci ilmeğe bir işlem yapmıyoruz. iki ile üçü alıp kesiyoruz. Aynı sıranın sonunda tekrar aynı işlemi bir önceki gibi üç ilmek kala iki ilmeği alıp kesiyoruz ve son ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar başa geliyoruz. Şimdi ön yüzde ilmeklerimizi kapatacağız. Kapatmadan önce son kez tekrar buraların yuvarlaklığını daha belirgin yapmak için son kez aynı zamanda da keseceğim. Keseceğiz orayı. Birinci ilmeği aldım. iki ile üçü birlikte alıp kestim. İlk ilmeği diğerinin üstünden atlattım. Son üç ilmek kalıncaya kadar üstünden atlatmalı bir şekilde örerek kesiyorum. Örüyorum. Bir önceki ilmeği üstünden atlatıyorum. Örüyorum, atlatıyorum. Şimdi üç ilmeğimiz kaldı. Yine şu iki ilmeği birlikte alıyorum. Kesiyorum. Üstünden atlatıyorum ve son ilmeğimi kesiyorum. Şimdi cebimiz tamamlanmış oldu. Bakın gayet düzgün bir hat çıktı. Şimdi dikişlerimi kapatmadan önce sizinle ütü yapmaya gidiyoruz.
Şimdi ütü masamıza geldik ve ütümüze başlıyoruz. Ben genelde bez kullanmayı tercih ediyorum parlaklık yapmasın diye ama beziniz olmadığı zaman böyle kağıt havlu da kullanabilirsiniz. Biz de bugün kağıt havluyla ütümüzü yapacağız. Kenarlarını düzeltiyoruz. Buhar tuşuna basabilirsiniz. Yünlü olduğu için hiçbir sorun yaşamazsınız. Ama akrilik iplerde tabii bu kadar rahat olmaz ütü. Biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Kenarlara iyice basıyoruz. Katlanma yerlerine. Hem bu biraz örgümüzün yumuşamasını da sağlıyor. Etek bölümünde bu çok önemli. Çok rahat buhara basabilirsiniz. Hiçbir şekilde ezilme yapmaz bu. Şimdi bir kere de tersten yapmak istiyorum aynı işlemi. Hem kenarlar düzeliyor. Dikişimiz de kolaylaşır. Bu tarafı da yapıyoruz. Bakın gayet güzel. Şimdi tekrar üstten değdirmeden şöyle bir santim üstten buhar verebilirsiniz. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyoruz.
İpliklerimizi temizliyoruz. Tığ yardımıyla ilmeklerin içine gizliyoruz. Tamam. Bu işlemden sonra kenar dikişini göstereceğim. Özellikle haroşa bölümünü farklı dikiyorum ben. Ee, dikiş izi yapmadan üstten. Hem çıkıntı olmuyor haroşa olduğu için. Çok rahat dikiliyor. Göstereceğim şimdi. Düz tarafı normal bildiğimiz makine dikişi gibi dikeceğiz. Ama haroşaları farklı dikeceğiz. Şu yakayı da toplayalım. Mümkün olduğu kadar gizli bir şekilde saklıyoruz. Bir de sırtımızda var, onu da temizliyoruz. Şimdi normal koltuktan başlayacağım dikmeye, haroşa bölümünden. Buradaki izlere bakarak kesim izlerine şuralara birer tane iğne takıyorum. Kaymasın dikiş anında diye. Ve yün iğnemize ipliğimizi geçiriyoruz. Haroşa bölümünü üstten dikiyorum. Yani içten dikmiyorum. Buradaki elde ettiğimiz dişler, dişlerden yararlanacağız. Ve çaprazlama gireceğiz. Bakın şöyle iğne aşağıdan yukarıya doğru şu tomurcuğun içine sokuyoruz. Ve ipimizi çekiyoruz. Aynı şekilde buradaki tomurcuğa giriyoruz. Tekrar aşağıdan yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru.
Bu şekilde koltuk altına kadar geliyoruz. Ve aşağı iniyorum iğneyle. Ve içten tekrar bir kez daha sabitliyorum. Ve son kez. Evet. Hiçbir şekilde açılmaz artık o dikiş. Buradan kesiyoruz. Etek bölümünü içten normal makine dikişi yapıyoruz. O kenar iplikleri biraz ben her zaman uzun bırakıyorum. Onları daha sonra da dikişte kullanmak iyi oluyor. Ekstra ekstra düğümlerden hem kurtulmuş oluyorsunuz. Şimdi burayı daha sonra keseceğiz. Sıfırlıyoruz. Bunu içeri alıyoruz ve sabitliyoruz.
Bakın şöyle güzel düzgün bir dikiş oldu. Burası da dümdüz. Hiçbir potluk yok. Birinci tarafımız bitti. Şimdi diğer tarafı dikiyoruz. Gayet hoş oldu. Bakın şöyle baktığımızda kolumuz, cebimiz. Şimdi daha sonra buraları süsleyeceğiz. Şimdi bu tarafı da hemen hızlıca dikiyoruz. Şimdi modelimizi süsleme zamanı. Ben kırmızı süsler tercih ettim. Biraz çocuksu olsun istedim. Ve şöyle altı tane buraya düğme dikmeyi düşünüyorum. Karşılıklı. Şu şekilde. Üç de buraya. Öncelikle bunları hemen bir hızlıca dikelim. Düğmelerimiz tamam şu anda. Ee, şöyle bir harcımız var. Onunla cep kenarlarını çevirmek istiyorum. Şu şekilde biraz büzgü vererek şu şekilde bunun ceplerimize bunu yerleştirmek istiyorum. Ve bunu dikiş ipiyle, ince dikiş ipiyle artık birleştireceğiz. Ee, kırmızı kullanacağız. Dikiş izimiz belli olmasın diye. Omuzlara da birer tane fiyonk aldım ben. Daha ne yapacağımı bilmiyordum ama konsept çok hoşuma gittiği için böyle omuzlara da bunları dikeceğiz. Şöyle gösteriyorum kısaca. Ve böyle bir görüntümüz olacak. Biraz daha cici bir elbise oldu. Şimdi ben size sadece bir bölüm dikiş ipiyle onu nasıl tutturacağımızı göstereceğim ve kalanlarını koltuğuma geçip orada dikeceğim. Çaprazlama giriyoruz. Biraz ucundan dikmek için şurada deliklerim var zaten. İçten yüne batıp o deliğinden çıkıyorum. İçten yüne batıp delikten çıkıyorum. Biraz sıfır noktasında dikmiş oluyorum. Takıldı orada.
Şöyle. Biraz şöyle pile verirsek daha hoş bir görüntü olacak. Oralarda iki kat giriyorum. Bakın şöyle hafif büzdüre büzdüre dikiyorum. Örgümüzü bitirdikten sonra ekstradan düğmeleri ben dikmiştim. Şu, e, ce-, kenar cepteki, e, süslemeleri yaptım. Buraya da birer düğme dikmeye uygun gördüm. Ve fiyonklarımızı askının biraz orta bölümüne yakın, yani ortadan biraz yukarıda bir şekilde diktik. Ve böyle tasarımımızı tamamlamış olduk. Sevgi dolu örgüler diliyorum.